Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber G T A beş Online'la araba inceleyeceğiz. Nasıl bir araba olduğuna bakacağız. Öncelikle arkadaşlar biliyorsunuz çarkta sınırsız şekilde çevirip bu arabayı çıkartabiliyorsunuz kardeşlerim. Bugün size çark arabayı çevirip alabileceğinizi öğreteceğim. Ve arkadaşlar lütfen bu videomuza like atmayı, ücretsiz bir şekilde abone olmayı, bize destek çıkmayı unutmayın kardeşlerim. Şimdi öncelikle buraya gelelim. Hemen şurada bir görelim arabamızın hangi araba olduğunu. Ondan sonra karar verelim. Görüyorsunuz bu araba Neon. Neon'u biliyorsunuz arkadaşlar. Anlatmama gerek yok. Bu arabayı sınırsız şekilde çıkartabilirsiniz. Ama nasıl çıkartabilirsiniz? Tabii ki videomuzu izleyeceksiniz ve nasıl neler yapıp da taktik ederek çıkarttığımızı orada hepsini göreceksiniz. Öncelikle şöyle bir girelim. Evet, buraya girdikten sonra ve şu kısma girelim arkadaşlar. Burada aşağı doğru ineceğiz. İn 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 in. Aşağı doğru yavaşça ineceğiz. Bu araba buralarda bir yerde arkadaşlar. Bu arabanın fiyatının değerini size göstereceğim. Biraz biraz yavaş yavaş gideceğiz ama şuralarda biraz biraz yukarıda da olabilir. İsmi Pfister Neon'du çünkü. Nerede tam olarak? Hemen şöyle bir bakalım. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar, kendisi burada ve fiyatı bir milyon beş yüz bin. Gördüğünüz gibi gerçekten fiyatı çok pahalıymış. Bu araba elektrikli bir araba arkadaşlar, bilginiz olsun. Çünkü bayağı da hızlı gittiğini söylüyorum size. Daha önceden modifiye ettiğimiz için biliyoruz arkadaşlar orada. Ve isterseniz çıkartın, isterseniz satın alın. Gene ben bence en mantıklısı çıkarmak olacak kardeşlerim, bilginiz olsun. Öncelikle şöyle bir bakalım kardeşlerim. Gördüğünüz gibi araba mükemmel bir şekilde yapılmış ve modifiyesini yaptığınız zaman daha güzel olacağını düşünüyorum kardeşlerim. Şu arkası e, ışıklarının sistemleri çok güzel. Ben arkası benim çok hoşuma gitti gerçekten. Arkası mükemmel olduğunu söyleyebilirim. Öncelikle bir kere ben deneyeceğim. Arabanın çıkarıp çıkmayacağını bir karar vereceğim. Ondan sonra videomuzu bir görün arkadaşlar. Oradan siz de ona göre yapın kardeşlerim. Öncelikle şöyle bir kere ben tıklayayım. Bir kere enter'a tıklayın arkadaşlar. Ve dört saniye içinde tutun. dört saniye içerisinde çevirdiğiniz zaman daha yavaş çevirdiği için arabanın çıkması ihtimali daha yüksek oluyor kardeşlerim. Onu bilginiz olsun. Bakalım çıkacak mı? Haydi, haydi. Aa, çıkmadı, gerçekten çıkmadı kardeşlerim. Normalde tam çıkmadı diye store moduna gideceğiz. Store modundan tekrar gelip tekrar çevireceksiniz. Bazı kardeşlerimiz sormuş, abi bunda ban sebebi var mı? Abicim ban sebebi yok çünkü internetim gidiyor ve tekrar gelip ve tekrar deniyorum. Çünkü bu bir bug'tur kardeşlerim. Hani mesela araba kopyalamada ban sebebi var veya e, para kopyalamada ban sebebi var. Para çoğaltmakta ban sebebi var. Bütün hepsinde ban sebebi var ama bunda yok. Çünkü bunda neden yok kardeşlerim? Çünkü kardeşler bunu e, neden olmadığını size söylüyorum ve internetiniz gidiyor. Tekrar oyuna girdiğiniz zaman tekrar çevirme hakkı bulunuyor. O yüzden bunu nasıl yapacağınızı videoda gösterdim. Bir videoyu izleyin.
Araba çıkmadı. Araba çıkmadı. Modeme reset attık. Bakın modeme reset attık. Elimizi çektik modemden. Elimizi modemden çektik. Şimdi bekleyelim, oyun atacak. Sutra modunu atacak. Sutra modundan sonra tekrar oyuna bağlanacağız. Şimdi evet. Sutra modunu attırıyoruz. Gördüğünüz gibi oyun attı. Modemimizi açıyoruz. Açtık modemimizi. İnternetimizin gelmesini bekleyeceğiz. Şimdi modemimizi açtık. İnternetin gelmesini bekliyoruz.
Evet, gördüğünüz gibi Sutura modunda eve gelmiş. Neler yaptığını görüyorsunuz. İnternetin gelmesini bekliyoruz. İnternet geldikten sonra tekrar oyuna bağlanacağız. bir, iki, üç, dört dedik ve çevirdik, elimizi modeme attık tekrar.
Evet kardeşlerim, videoyu izlediniz ve videoda izleyerek aynı taktikleri yaparak bu arabayı elde edebilirsiniz. Öncelikle bir indirimleri kontrol edelim ve farklı bir yerde başka bir şeyler var mı ona bir bakalım kardeşlerim. Öncelikle buraya girelim. Başka neler varmış önce bir bakalım. Yavaş yavaş aşağı doğru iniyoruz. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş iniyoruz. Evet, öncelikle şurada bir tane arabamız var. Bu arabayı görüyorsunuz zaten daha önceden Paria biliyorsunuz. Bu arabayı daha önceden denedik ve modifiyesini yapmıştık. Ve bunun ismini yaz, benim ismimi yazarsanız yanına büyük ihtimalle çıkacaktır kardeşlerim, bilginiz olsun. Hemen yavaş yavaş aşağı inelim. Farklı bir araba var mı? Gördüğünüz gibi bu da bu da elektrikli bir araba. Haberiniz olsun. Vay, hepsi yani neredeyse bunların bugün indirimde, elektrikli arabaların çoğu indirimde bugün arkadaşlar. Bilginiz olsun. Görüyorsunuz burada güzel bir araba. Başka bir şeyler var mı bu bölümde? Biraz daha aşağı inelim bakalım, çünkü atla, atlatmış oluyoruz kardeşlerim. Atlatırken sıkıntı yaratıyor bize, biliyorsunuz kardeşlerim. Öncelikle şöyle biraz aşağıya doğru inelim. Burada bir şey var mı? Evet, burada gördüğünüz gibi böyle bir şey var. Oo, koca baya baya çok büyük bu. Ben bunu satın almıştım ve denemiştim. Gördüğünüz gibi burada indirimler daha var kardeşlerim. Bir sürü indirim var kardeşlerim. Bundan haberdar olmak isterseniz indirimlerden ve indirimli olan e, eşyaları tekrar modifiye etmemi istiyorsanız kardeşlerim, lütfen like atın. Ücretsiz şekilde dediğim gibi bize destek çıkın kardeşlerim. Başka bir şey istemiyoruz ya. Destek iki iki dört. Başka bir şey istemiyorum gerçekten sizden. Bana destek çıkarsanız çok sevinirim kardeşlerim. Destek ücretsizdir, haberiniz olsun. Yani parayla hiçbir şekilde yani gel bana katıl butonu açayım, şuraya katıl buraya katıl demiyorum. Ben sadece diyorum ki abone ol, like at, başka bir şey istemiyorum, yorum at. Yani ben sizden başka bir şey istemiyorum kardeşlerim. Bu da benim hakkım çünkü siz ne kadar yorum atarsanız, ne kadar like atarsanız o kadar yükselme ihtimalimiz olur kardeşlerim. O yüzden bize destek çıkarsanız çok sevinirim kardeşlerim. Burada bir şeyin olmadığını gördüm. Şurada var mı bir şeyler bakalım kardeşlerim. Burada bir şeyler var mı? Burada bakayım. Burada yok, burada yok. Hiçbir şey yok burada kardeşlerim. Geri gidelim. Geri çıkalım kardeşlerim. Hemen şuradan biraz ilerleyelim. Yavaş yavaş ilerleyelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu hafta çarktaki araba bu indirimde nasıl çıkartacağınızı gösterdim zaten ve bu arabayı çıkarttım. Modifiye yapabilirsiniz. Bakın şimdi modifiyesini yapacağım birazdan. Nasıl bir modifiye gerçekleştirdiğimizi görebileceksiniz kardeşlerim. Öncelikle bu arabayı götürelim ve modifiye kısmına ve bir tane daha bir şey var. O arabayı ücretsiz bir şekilde daha doğrusu alabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Ve gördüğünüz gibi arabamız elektriklidir. Bakın sesini duyun. Görüyorsunuz araba elektrikli bir araba arkadaşlar, bakın. Ve çok hızlı. Bu hali bile bu kadar hızlıysa modifiye yaparken nasıl olacağını şok olacaksınız gerçekten. Şimdi buradan bölüyoruz ve geldiğimiz yerden tekrar devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi geldik ve bu arabayı bedavaya alabiliyorsunuz. Burada yarışlara katılarak bu arabayı dediğim gibi alabiliyorsunuz kardeşlerim. Hemen arabamızı size gösterelim. Görüyorsunuz baya mükemmel bir araba. Baya da güzel bir araba. Hemen şöyle bir bakalım bu arabayı de dediğim gibi istediğiniz şekilde alabilirsiniz. Ama bu araba yarışa Oyun yarışı yaptıktan sonra bu araba sizin oluyor. Bayağı mükemmel bir arabaymış bu arada. Gerçekten beğendim. Hele hele şu üstündeki anime resmini bayağı sevdim ve her neyse arabamızı modifiye yapmaya gidelim. Dediğim gibi bunu on yarışta alabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Bizim arabamız nerede? Evet, gördüğünüz gibi bizim arabamız da burada. Bu arabamızı burada modifiyesini gerçekleştireceğiz. Biraz içeriye girip arabamızı kaydıracağız. Nasıl bir şey olduğuna karar vereceğiz, bilginiz olsun. Öncelikle şuraya tıklayalım. Ondan sonra G harfine tıkladıktan sonra dediğim gibi modifiye kısmına geliyor arabamız. Hemen bu arabamızı burada modifiyesini yapacağız. Öncelikle dediğim gibi armosunu bir ekleyelim. Armosunu ekledikten sonra bir tık geriye gelelim. Bir tık geriye geldikten sonra brakesini açalım. Arkadaşlar bu arada ne kadar burada modifiye yaptığınız zaman buradaki yükselmeler oluyor, bilginiz olsun. Bu yükselmeler de sizin şansınıza yani daha güzel e, bir şeyler olabilir bence. Hemen şöyle bir bakalım. Burada farklı şeyler var. Evet, şunu yapalım arkadaşlar. Şunu bir tık daha geri geleceğiz. Ya da şöyle geri gelelim. Şunu da şunu tık. Bu daha böyle daha güzel abi. Biraz daha geriye gelelim. Enginesini yapacağız. Enginesini de yaptık, yani hızını yaptık. Kornasına gerek var mı? Bakayım bu korna mı? Yok, korna değilmiş. Tamam, şöyle yapalım. Şunu alalım. Şu alttaki kornaymış. Şurada. Şuradaki korna. Kornaya gerek yok bence. Bakın arkadaşlar, arabayı burada modifiye yaptığınız zaman ışıklarını da her türlü istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi istediğim şekilde geliştirebiliyorum ve bayağı da güzel bir araba oldu gerçekten. Beyazını alacağım kardeşlerim. Çünkü beyaz daha iyi hoşuma gidecek. Ben öyle biliyorum. Evet, şunu da alalım. Bu da güzelmiş. Bu da güzel. Hemen şöyle bir şey yapalım. Oh, tamam. Bu şekilde daha güzel olacak arabamız. Arabamız büyük ihtimalle bu renkte olacak kardeşlerim. Farklı bir renk yapmayı düşünmüyorum. Çünkü bu araba bu renkte daha güzel duruyor. Bu ne abi? Şu ne böyle? Ne kadar ufak. Ayna yok orada bir kere. Sensör mü koyuyor abi oraya? Bu nasıl bir şey abi o? Çözemedim gerçekten. Ee, şöyle yapalım. Şöyle bir tık geriye gelelim. Bir tık geriye geldikten sonra şu plakalı kısmına gidelim. Plakalı kısmından da geri gelelim. Biraz daha geri geldik. Geri geldikten sonra şurada arabanın farklı bir renklerine bir bakalım abi. Evet, şu rengini satın alalım. Ötekisi biraz daha farklı bir şeydi. Bu renk güzel oldu bence arkadaşlar. Şu renkte şuralara bir şey vuralım mı? O zaten vurmuş. Altta paralısını vurmuş. Yani kilidi olmayandan üstünde var arkadaşlar. Bozmaya gerek yok. Bir daha onu alamayız bence. O yüzden bozmayalım kardeşlerim. Şöyle bir bakalım. Tamam, kendi şeyi güzel ya.
Şöyle tekrar şu bölüme girelim. Wow. Evet arkadaşlar, bunu da yaptık. Şimdi tekrar bir tık daha geri. Hop, çok geri geldik. Şimdi bu, bunları da böyle yapalım. Oy. Oo, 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 şöyle bir bakalım. Bir öne bakamıyoruz burada ya. Öyle bir sıkıntı var. Öne bakamıyorsun. Nedense çözemedim ben de gerçekten. Bunlara bir bakalım. Tamam, biraz yere oturtalım, güzel oldu. Abi ne yapıyor bu ya? Abi ne yapıyor bu ya? Evet arkadaşlar, yanlışlıkla oraya girdik. Nickimi gören eklesin abi. Ben kabul ederim, bilginiz olsun. Şöyle şöyle yapalım. Şunu şu şekilde yapalım kardeşlerim. Daha güzel olur arabamız. Ve araba bu şekilde baya gerçekten güzel görünüyor. Baya da beğendim bu şekilde. Bir tık daha geriye gelelim. Görelim abi. Renklendirmesini de yaptık gördüğünüz gibi. Şuradan da Resingini ekleyelim. Ekledik. Bakalım başka bir şey var mı? Tamam, başka bir şey yok. Bunu ekledik. Bu daha güzel oldu. Bir tık daha geri, bir tık daha geriye geldikten sonra şu wow. Wow, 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 baya güzel oldu. Arabamız bitmiştir kardeşlerim. Mükemmel bir şekilde oldu aracımız. Gerçekten ben bayağı beğendim. Dediğim gibi arabamız elektriklidir kendisi. Ve arabayı şimdi ee, şey bölümüne götürelim. W. Hmm. Nasıl buradan gideceğiz şimdi? Onu bir öğrenelim. Evet arkadaşlar, şimdi arabamızı o bölüme götürüp orada sürüşünü gerçekleştireceğiz. Bakalım nasıl bir araba olduğunu orada hepimiz beraber göreceğiz. Bayağı da gördüğünüz gibi hızlı olmuş aracımız. Oh my god, oh my god, oh my god. Arabayı kaza ettirdik. Çok fena vurduk arabayı gördüğünüz gibi. Oy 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 oy. Araba gitti. Arabayı delik deşik ettik bu arada arkadaşlar. <laughs> Wow. Uy. Araba gitti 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 gitti. Şaka gibi ya. Baya güzel kaydırıyor gördüğünüz gibi. Tutamıyorum arabayı gerçekten. Wow. Ama bu araba bizim elde, bu elimizde pert olur gerçekten. Yani biz bu arabayı en iyisi dışarı çıkalım, dışarıda sürelim. Bizim işimiz gücümüz yok ki. Buraya bu arabayı pert yaparız gerçekten. Hemen şu arabayı şuradan dışarı çıkartalım. Arabayı direkt dışarı çıkartalım kardeşim. Yoksa eli, araba gerçekten elimizde kalacak. Yazık günah olacak arabaya. O yüzden zaten dışarısı baya güzel yağmur yağıyor. Ve aracımızı dışarıda sürelim. Bakalım ne kadar hızlı arabamız. Şöyle bir bakalım kardeşlerim. Yağmurda daha mı güzel duruyor? Gerçekten yağmurda daha muhteşem. Wow. Uhu. Araba güzel bayağı. Wow. Araba yandan görüyorsunuz şu anda. Bayağı mükemmel, tırın altına girecektik. Of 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 vurma. Hayır hayır.
Çok mükemmel ya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi baya güzel bir arabamız var ve arabayı dediğim gibi sınırsız şekilde çıkartabilirsiniz çarktan. Bu arabayı satmak istediğiniz zaman para etmez, bilginiz olsun. Yani ücret vermez, sadece hangi ücretinizi verir? Modifiye yaptıysanız arabaya, arabaya az çok işte yanlarını falan filan yükselttiyseniz sadece modifiyenin parasını verir size, bilginiz olsun. Dediğimiz gibi öyle yapmayın kardeşlerim. Arabaya alın, dediğim gibi kullanın direkt. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle de göstereyim. Araba bu şekilde arkadaşlar. Ve videomuzu beğendiyseniz dediğim gibi like atmayı, ücretsiz bir şekilde bize abone olmayı, destek çıkmayı unutmayın kardeşlerim. Bu videomuz buraya kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.